Herkese selamlar millet, ben Ali. Bugün TimeShop sitesini yeniden tanıtmak istiyorum sizlere çünkü ben buraya yüz T L'lik bir yatırım yaptım ve on dolarlık bir gelirim şu anda birikmiş vaziyette tam bir günde. Daha doğrusu bir gün bile değil yani, size şöyle göstereyim. Yükleme kısmına geliyorum. Ee, hesap özetine bakayım arkadaşlar. Ee, yüz liralık yatırımım saat, ha bu az önce yanlış bir video kaydı aldım. yirmi kırk ikide arkadaşlar yüz T L'lik yatırımım sağlanmış. Ee, ve yedi bin sanal para verdi bana. Bu yedi binlik parayla da ben, e, en başta yani saat on ikiye kadar full iki binlik ürünler aldım. Saat on ikiden sonra da on binlik yedi sekiz tane ürün aldım. iki binlik de birkaç tane ürün aldım arkadaşlar. dokuz on tane falan da bir iki binlik ürün aldım. Ve şu an biriken parayı, e, on doları geçtiğini söylüyor. Yani çekilebilir param bu kadar gösteriyor bana. Bu şekilde. Ee, nasıl para kazanabiliriz buradan hemen bir basitçe anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben kısmına geliyorum, yükleme kısmına geliyorum. Buraya yapmak istediğim yatırımı, e, ne kadar para yüklemek istiyorsam, misal on dolarlık bir para yatırmak istiyorsanız yüz otuz beş lira mı yapıyor? yüz kırk lira. Dolar da bayağı artmış ha. I B A N'ı seçiyorum. Tabii coin de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yükleme kısmına geliyorum. I B A N'la yatırmanız sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü şey, ee, nasıl desem size, daha güvenilir gibi geliyor bana. Çünkü anlık hemen onaylıyorlar. Bu şekilde daha kolay olabilir. Burada şu yazıyı okumanız için, e, böyle bir önlem almışlar. Şurayı kopyala diyorsunuz. Hangi bankadan gönderecekseniz hesap, e, mobil uygulamasına girip parayı gönderiyorsunuz. Veysel Çetin mesela isim soy ismi de kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunları yazmanız önemli ve en önemlisi kısım sipariş no kısmına şunu açıklama kısmına yazmak arkadaşlar, şu kodu. Şuradan kopyalayıp açıklama kısmına yazmanız şart arkadaşlar. İşlemimi iptal ediyorum ve paranız beş on saniye içerisinde yatıyor. Başta şey diyecek size, e, para yatırımı olmadı vesaire diyecek ve beş on saniye sonra hesabı kontrol ettiklerinde para yatmış olacak. Daha sonra buraya bakiyeniz yansıyacak arkadaşlar. Buradan ürünler alacaksınız. Nasıl ürünler? Ben IKEA dolap alabiliyorum çünkü gördüğünüz üzere on bin iki yüz altmış yedi T L var. Dolar var ve bu dolabın değeri de on bin T L'ymiş. Bundan tam yarından sonra, daha doğrusu yarın saat on ikiyi geçince on sekiz tane alacağım. Bana günlük getirisi sıfır nokta dört yüz elli dolarmış. dokuz yüz T P C'de ekstra gelir sağlıyormuş. Ve bunlar biriktikçe bana gelir sağlayacaklar. Ben, e, saat yirmi dörtten bu yana sıfır nokta sekiz yüz altmış altı dolarlık bir şey yapmışım. sıfır nokta sekiz yüz altmış hasılat yapmışım ve bu on bir T L yetmiş iki kuruşa denk geliyormuş. Ben yüz T L'lik bir yatırım yaptım. Bu kadara denk geliyor. Ama çekim bakiyesi olarak da on binlik bir çekimim var arkadaşlar. on bin demişim, on dolarlık. Ödül kısmına gelince arkadaşlar, ödül kısmından insanları davet ederek iki bin sanal para kazanabiliyorsunuz. E, sanal para bir işe yaramaz demeyin sakın. Şuradan iki binlik ürünü satın alıp ekstradan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir artı bence.
Şöyle takımım kısmı var. Takımım kısmından da yeniden işte üye yaptığınız insanların yatırımından ekstra kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bugün e, bir de size e, ödemeler, ödeme kanıtlarını göstereyim arkadaşlar. Şuraya geleyim. E, bunlar ayrıca bunların resmi WhatsApp grupları arkadaşlar. Bunlara da katılmak isteyenler bana cep dolduran hesabından katılabilirler. Yani ulaşıp ben bunlara linkleri atabilirim. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşım birisi üç yüz yirmi bir T L'lik bir e, kazanç sağlamış arkadaşlar. Bir de benim aldığım elli T L'lik bir ödeme var. Onu da size göstereyim. Yani birebir sizinle hemen ulaşıp paranızı atıyorlar. Şuradan Ali Turgut adına elli T L'lik bir ödeme gö- e, gönderildi tarzında bir mesaj vermişler. Yani buradan ödememi aldığımı anlayabilirsiniz. Akşam beni aradılar. Ali Turgut evet, e, Time Shop evet dediler. İşte elli T L'lik bir ödeme yapılacakmış size. Evet dedim. Ve beş dakika içerisinde paramı gönderdiler. Bana işte referans kodunuzu, e, I B A N'ınızı, banka adınızı ve şeyinizi gönderir misiniz dediler. E, işte hesap numaranızı vesaire gönderir misiniz? Evet, beş dakika içerisinde param yattı. Paramı nasıl çekebilirim? Çekim kısmına geliyorum arkadaşlar. Para çekme tutarı olarak minimum yirmi dolarlık bir çekim yapabiliyoruz. Ben de şu an on dolar birikmiş arkadaşlar ve bir gün oldu yani. yirmi doları yazdım. Madencilik gelir. Bu T, e, T P C'yi de ayrıca çekebiliyorsunuz. Bunun için referans geliri lazım. Onayla diyorum arkadaşlar ve bana diyecek muhtemelen ki bir şeyin yok. İşte bu kadar yirmi dolarlık paran yok. Evet, mevcut para çekme limiti yetersiz diyor. Çünkü daha on dolar birikmiş içerisinde. yirmi dolar olunca çekeceğim bunu. Yani birkaç güne falan çekerim. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım, eee, sizler de böyle kazançlar elde edebilirsiniz. Umarım sizin de her şey gönlünüzce olur. Eee, üye olmak isterseniz, yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum.